Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhteremler, muhteremeler ve sevgili gençler. Allah Celle Celaluhu bizleri bağışlasın. Bakın dışarıda ciddi bir sıcaklık var. Subhanallah. Ben 5 yıldır buradayım Sakarya'da. Öyle bir sıcak görmedik. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bunu da anlatıyor. Allah diyor ki "Kul naru cehenneme eşeddu harra lev kânu ya'lemun." De ki cehennemin harareti, sıcaklığı daha şiddetlidir. Eğer bunu idrak etselerdi. Yani Medine'de Peygamber Efendimiz bir cihada gitti Tebuk seferine. O münafıklar dedi ki hava çok sıcak, gitmeyin peygamberle. Allah dedi ki ayette de ki cehennemin ateşi çok daha sıcaktır eğer bilselerdi. Bakın kardeşlerim, şu an dışarıdaki bu sıcağa dayanamıyoruz. Her birimiz gölge arıyoruz. Hatta gölge de yetmiyor. Değil mi? İnsan imkan olsa da denizlere, göllere gitse diye gayret ediyoruz. Yani bu ahiretin karşısında bu sıcaklıklar hiçbir şeydir. Peygamber Efendimiz bir hadiste diyor ki bu dünyanın ateşi cehennem ateşiyle 70 defa yıkanmış. Yani 70 kat elbette ahiretteki hararet daha fazladır. Biz bugün buna dayanamıyoruz. Bak şu an gölge var, gölgelere çekiliyoruz elhamdülillah. Üzerinde çadırlar var. O mahşer günü vallahi çadırlar yok. O gün serinleyebileceğimiz, kaçabileceğimiz bir alan da yok. Onun için Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerde diyor ki o gün insan zayıf, aciz, çırılçıplak, ayaklarında ayakkabı yok, Rabbinin huzuruna gelecek. O gün Rabbinin huzuruna gelecek. Onun için bu sıcak bize o günü hatırlatması lazım. Biz bugün buna dayanamıyoruz. Aciz. Allah Kur'an'da diyor ki İnnel insane hulika zaufa. Biz insanoğlunu çok zayıf yarattık. Ne sıcağa dayanıyoruz, ne soğuğa dayanıyoruz, ne açlığa dayanıyoruz, ne korkuya dayanıyoruz. Bizler çok zayıf canlılarız kardeşlerim. Şu kısa hadisi okuyayım, konuşmam bitireyim. Dediğim gibi uzatmak usulden değil böyle yerlerde bildiğiniz gibi. Maksat Rabbimizin emri üzere az da olsa bir tezkire, bir hatırlatılma olsun. Bakın Rabbimiz bir kutsi hadiste diyor ki bir kutsi sözünde, yani kutsi hadis bildiğiniz gibi Rabbimize ait sözdür ama Kur'an'da geçmez. Orada Rabbimiz diyor ki bu kutsi sözünde men ade li veliyen fakat azentuhu bil harb. Kim benim veli kullarımdan, salih kullarımdan bir kula düşmanlık ederse Allah diyor ki ben ona savaş açmışımdır. Yani Allah'ın salih kullarına, Allah'ın Müslüman kullarına düşmanlık etme, onları dindarlığından dolayı hor görme, hakir görme, Allah diyor ki ben o insana savaş açmışım. Allahu Ekber. Allah bir insana savaş açmışsa artık onun kurtuluşu mümkün değildir kardeşlerim. Onun için bizim bu kalbimizde Rabbimiz Haşr 10. ayette de diyor, Müslümanlara karşı bir nefret olmasın. Çünkü Müslümanlar Allah katında Kabe'den daha değerlidir. Resulullah bir gün Kabe'ye baktı, dedi ey Kabe sen ne hoşsun, senin kokun ne kadar güzeldir. Ama Allah'a yemin ederim ki Müslümanın dedi ki izzeti, hürmeti senden daha layıktır kardeşler. Müslümanın izzeti daha çoktur. Onun için Müslümanlardan kimseye insan hor görmez. Onu aşağılayıcı sözler söylemez. Hele hele dindarlığından dolayıysa ilim ehli diyor ki dininden dolayı insan birine buğz etmişse o kafirdir diyor. Dininden dolayı. Ama genel manada Müslümanlara aşağılama, onları hor görme, onlara eziyet etme en şiddetli haramlardandır. Ve sonra devamında Allah dedi ki وَمَا تَقَرَّبَ اِلَيْ عَبْدِ بِشَيْءٍ اَحَبَّ اِلَيَّ مِمَّا افْتَرَتُ عَلَيْهِ. Kulum bana kendisine farz kıldığım amellerden daha üstün amellerle yaklaşamaz. Yani bizim Allah'a yaklaşabileceğimiz ameller farz amellerdir. En üstünü farzlardır. Bir insan farzları yerine getirirse inşallah o Allah'ın salih bir kuludur. Yani nihayetinde cennetlik bir kuldur. Eğer farzları yerine getirmişler. Bu şeytanın hilesine dikkat edelim kardeşlerim, büyüklerim. Bazen insan farzı terk eder, nafilelerle uğraşır. Adam namaz kılmaz, gider namaz kılanlara seccade dağıtır. Adam oruç tutmaz, gider oruç tutanlara pide ikram eder. Eğer bir mazeret yoksa tabii. Adam hac üzerine farz olmuş, hacı terk eder, haca gitmez, zekatı vermez. O kendini basit basit şeylerle avutur. Halbuki Rabbimiz buyurdu ki, kulum bana ilk önce farzlarla yaklaşır. Farz amelleri terk etmeyelim. Beş vakit namaz gibi, haramlardan uzaklaşma gibi, imkanı olanlar hac zekat gibi, zekat vermek gibi farzları ilk önce yerine getir. Ve sonra buyurdu ki Rabbimiz,
Aynen öyle. Sen bu yaparsın. Hepsini çıkartırsın.
Sonra Rabbimiz buyurdu ki kulum bana nafilelerle yaklaşır durur. Nihayet ben onu severim. فَاِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ. Artık ben onu severim nafileler yaparak. Yani nafile ne demek? Teheccüd namazı gibi, evvabin namazı gibi, sadaka vermek gibi, Müslümanlara hediyeler vermek gibi bunlar nafiledir kardeşlerim. Rabbimiz dedi o bana yaklaşır durur farzlar yaptıktan sonra. O zaman ben onu severim. Sevdiğim zaman artık onu işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Ve izâ se'eleni le'u'tiyennehu ve leyn ista'azeni le'u'izzennehu Allah dedi. O bana sığındığı zaman onu korurum. Benden istediği zaman ben de ona istediklerini yerine getiririm, duasını kabul ederim. Demek ki farzlarla ilk önce amel yapacağız. Arta kalan vakitleri nafileler ve sonra da Rabbimizin sevgili salih kullarından bir kul olacağız.